Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft son anda geldim yani. Minecraft oynuyoruz. Hasan gibi kattan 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 gibi oynuyoruz arkadaşlar. Hem de ne diyorum lan ben biliyor musunuz ben bir kere yanlışlıkla bir şey silmiştim. Koşu diyeyim. Ödevini yakacağım.
Şimdi şöyle kapatayım. Zaten akşam olmuş. Tamam, çok da güzel oldu ha. Üf, şuraya bak be. Şuraya bak be. Tamam, şimdi buraya hemen şu sandıkları taşımam lazım. Nasıl taşıyacağız? En kolay yolu şu şekilde. Ekle. Sandık. Onayla. Şimdi E, ışınlan. Şimdi bir tane boş yerimin olması lazım.
تا نزدیکش شد دوش می‌ره.
O yüzden şöyle camları şuraya koyalım.
Baba. Şaka.
Şimdi gel. Bunu al abi. Sandık.
Burası neresi lan? Lan burası neresi ya?
Şuraya zaten çıkışı yapacağım için sandıkları şuradan başlatalım. Şöyle.
Anana köy mü var lan?
Böyle böyle taşıyacağız yani. Alttan yukarı taşıyacağım.
Oho.
Tekrardan. Zaten çok sandığımız yok.
Çok şey.
Sonra biraz elmas sandık var. Elmasın falan iyi olur ama elmas sandık lazım yani.
Bor. Aa bak burada bak çok yavaş. Bir de elmas bulmak istersek bence şuradan nasıl?
Bu taşıma modu çok iyi ya gerçekten. Hani sandığı kırıp içindeki eşyalarla yukarı taşımaktansa bu şekilde taşımak çok fazla zaman kazandırıyor. Gerçekten çok işe yarar mod ya. Sandıkları içindekileriyle beraber taşıyor yani, mükemmel. Tamam. Şu sandığı da alayım ya, onu da getireyim buraya. Ha, tekrardan sandık odasına <laughs> gelmiş. Orada yer var mı? Tamam. İkilik yer var. Şöyle. Burası zaten çıkış olacak. Aynen, sandığı da buraya koyarız. Çok da güzel olur.
بله بزن.
Hiç.
Rengarenk oldu. Çok güzel oldu be. Şurayı da full elmas yapalım şöyle.
Bir şey olmuştu da onu yaptım son anda.
Elmasın da üstü vardı da. Elmas yeterli ya. Zaten 3 tane böyle sekmesi falan var. Yeterli yani. Elmas işimizi görür. O yüzden çok da böyle yukarı çıkmaya gerek yok yani. Hani bakayım obsidiyenden falan sandık var mı? Onu da bilmiyorum da. Sandık şey varsa.
İngilizcesini yapalım. Evet var, bayağı var. Baksana Netherite'dan falan bile var. Oo. Bak evet, Obsidian da var. Var yani. Netherite'a bakayım. Ha, bir tane Obsidian, bir tane de Netherite var. Obsidian sandıkta Netherite istiyor. Obsidian ne istiyor? Aslında kolay ya. Obsidian de kolay bulunuyor. Yani lavla suyu zaten karıştırdığımızda obsidian elde edebiliyoruz. Mağaralarda da çok bulabiliriz yani obsidian. Aslında yapılabilir ha. Bir tane de obsidian yapabiliriz ama şimdilik elmas işimizi görür. Bir tane de obsidian ileride yaparız. Acelesi yok. Dediğim gibi elmas zaten işimizi görüyor. Hemen altı inelim. Bakalım kaç tane var bizde elmas. Doğru ya. Sandık yukarıda. Sandıklar yukarıda. Şimdi elmaslar nerede olabilir? Elmas. Aa şey yalnız sandıkları taşırken biraz karışmış mı içleri? Sekmeler biraz evet. Yamulmuş aynen, bunlar son sayfadaydı. Aynen biraz bozulmuş sandıkları elde taşıdığımız için. Neyse şurada şöyle bayağı var. Şimdi altın da yapmamız lazım. O yüzden altın da alalım.
سعید نمیای؟
Bir de ne koyalım oraya, dur.
با من دیگه خسته شدم. داریم چند روز می‌ریم دنیز.
Koy abi. Bunu da al. Tamam. Şimdi alta inelim.
داریم چند روز می‌ریم دنیز، به نظرم نرو.
Neden bunlar yukarı mı bakmıyorum.
چرا؟
Bir dakika.
خیلی رفتیم.
Şeyler üstte kaldı.
خیلی رفتی؟
ها چند روزه داریم می‌ریم.
Tahtalar neredeydi? Burada bir yerdeydi. Ha, almam lazım ama şu an alamıyorum.
من تنها می‌رم.
Şunları şimdilik at abi. Yer açılsın gerçekten çünkü. Sıkıştırıyor beni ya. Şu sandıkları acilen yapmak istiyorum.